Ortam otuz aç şey.
Antalya'da sekiz katlı apartmanın altıncı katında çıkan yangında binada oturanlar çocuklarını ve hayvanlarını alarak kendilerini sokağa attı. Yangında yaralanan ya da can kaybı olmazken, dairede maddi hasar meydana geldi.
İçeri git, içeri git. Ben buraya yaparım, içeri git.
Yangın, saat on iki sıralarında Muratpaşa'nın Meltem Mahallesi Meltem Bulvarı üzerinde yer alan sekiz katlı apartmanın altıncı katında meydana geldi. Şehir dışında olan İbrahim Yıldız'a ait evde yatak odasında başlayan yangını gören Yıldız'ın çocukları ve arkadaşı kendilerini hemen dışarıya atarak durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Binayı saran dumanı fark eden apartman sakinleri çocuklarını, hayvanlarını alarak kendilerini sokağa attı. Bazı çocukların korktukları görülürken, bazı vatandaşların ise yüzlerini bezle kapatması dikkat çekti. Bazı çocukların ise büyük panik yaparak korktukları görüldü. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri hem apartman içerisinden hem de merdiven yardımıyla balkona çıkıp pencereleri kırarak yangına müdahale etmeye başladı. Ekiplerin yaklaşık kırk beş dakikalık çalışmasıyla yangın söndürülürken, duman tahliyesine başlandı. Yangında yaralanan ya da can kaybı olmazken dairede maddi hasar meydana geldi. Yanan dairenin karşı komşusu Hasan Levent, o anları şu sözlerle anlattı.
Orada oturuyorum. Karşı komşusuyum ben onun. İbrahim. Nasıl oldu olay? Bilmiyoruz ki. Bir kadın geldi kapıma vurdu tık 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 diye. Açtım ben çocuğum kızım geldi zannettim. Baktım karşı komşunun misafiriymiş. Bir girdik merdiven boşluğu duman. Simsiyah duman. Bir yere çıkamadı. Aldım çocuğu. Aldım ben çocuğu falan hemen itfaiye aradım ben. Hemen. Hemen itfaiyeyi aradım. Çocuklarımı aldım dışarı attım. İki tane torunum var küçük.